Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta güncellemenin en iyi on beş kostümünü sizlerle birlikte seçeceğiz. Artık güncellemelerde geleneksel oldu arkadaşlar. Bu üçüncü veya dördüncü bölüm oldu. Her güncelleme geldiği zaman zaten yorumlarda yazıyorsunuz. Videoya başlamadan önce güzel bir duyurum var. Biliyorsunuz ki Minotaur Bull kostümünün çekilişini yapıyoruz. Bu duyurduğum üçüncü video. Her videodan bir tane kazanan seçeceğim. Çekilişe katılmak istiyorsanız öncelikle kanala abone olun. Kanala abone olduktan sonra videoya beğeni atın. İçerik üreticisine destek kısmına da slorien yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Ve gelelim listemizin on beşinci sırasına. Listenin on beşinci sırasına ben hocam Taş Devri Frank kostümünü aldım. Bu kostümü çok güzel bir şekilde yenilemişler ve üstüne hatta güzel bir renk seçeneği geldi. Bu yüzden bu kostüme listede yer vermek istedim arkadaşlar. Dış görünüşü bu şekilde. Savaş alanında böyle gözüküyor ya. Bunun efektlerini çok güzel yapmışlar. Güzel bir efekti bulunmuyordu bu kostümü hatırlarsanız. Kuru kafalar, kılçıklar, böyle sivri kemikler çıkıyor. Ultisine bastığınız zaman daha da güzel çıkıyor. Bak şöyle bir ultiyi bir basayım. Yani ultinin görüntüsü çok çok daha güzel. Harbiden yani Süper Ender kostüm için çok iyi bir hale geldi bu kostüm. Eğer sizde bu kostüm yoksa almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ve geliyorum listemin on dördüncü sırasına. Listenin on dördüncü sırasında Dokungaç Bonnie kostümü var. Bu da yine Süper Ender bir kostüm arkadaşlar. Dış görünüş olarak gayet güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Enerjim bir tık düşük geliyor olabilir sizlere. Sebebi hasta olmam. Yani bir iki gündür hasta değil, hastayım ve çok da iyi olduğumu söyleyemeyeceğim. Karakterin dış görünüşü gayet güzel. Hani bak şu ayaklarına dikkat ederseniz böyle yürüye yürüye <laughs> ilerliyor. Değişik bir görüntüye sahip abi. Yeşil bir şeyler fırlatıyor bak, böyle iz çıkarta çıkarta gidiyor o fırlattığı şeyde. Şöyle bir de zıplayalım. Zıpladığı zaman düştüğü noktaya ve giderken de yine böyle bir su efekti bırakıyor. Dönüştükten sonraki vuruşu da bu şekilde. Yine gayet güzel bir kostüm Süper Ender için. on üçüncü sıraya geldim. Listemin on üçüncü sırasında Patenci Amber kostümü var. Amber'a yine hocam destansı için muhteşem bir kostüm getirdiler. Ama abi hala favorim Buz Kraliçesi Amber yani. Joan'a çok da yapabilecek bir şey yok. Amber'ın daha üst bir kostüm getirebilirler mi artık bu saatten sonra pek bilmiyorum ama bunun da yine hakkını yemeyeceğim. Bu da yine güzel bir kostüm arkadaşlar. Şöyle bir dış görünüşüne bir bakarsak abi. Yani saç, yürüyen saç yine bak, yürüyen saç kostümü getirmişler. Şöyle ultiyi bir atmak istiyorum direkt. Bunda da ultisine bakın, görmüş olduğunuz gibi su baloncukları çıkıyor. Ve ateş ettiğiniz zaman bakın o donma efektini balonların olduğu şekilde vermişler. Düz vuruşunda da yine aynı şekilde böyle su balonları fırlatıyoruz. Yani kostüm yine destansı için gayet güzel. Ama dış görünüş olarak hala benim için Buz Kraliçesi Amber bundan çok çok daha iyi. Listenin on ikinci sırasına Korkulu Doug kostümünü koydum. Animasyonunu evet tamamladı şu anda. Kılıcını şöyle şöyle bir Hop sallıyor ve daha sonrasında duruyor. Korsan kostümlerini genel olarak severim fakat bu korsan kostümünün bu dış görünüşü bir tık bana zayıf geldi. Daha iyi bir korsan görünümü olabilirdi gerçekten. Ya bu kostümde ekstra beğendiğim şey benim ateş ettikten sonra hazine sandıklarının, altınların kılıç görüntülerinin, kuru kafanın çıkması. Yani düz vuruş efekti benim bayağı bir hoşuma gitti. Süperinde de yine aynı şekilde kafasında bir kılıç görüntüsü oluşuyor. Yani dış görünüşü bir tık daha iyi olsaydı dört beş sıra daha yukarı kesinlikle koyardım. Listemin on birinci sırasına geldim. on birinci sırada mürekkep balığı Jackie kostümü var. Süper Ender için gerçekten gayet güzel bir kostüm. Animasyonunu gördünüz ve hocam bu kostümün de yine sadece bir eksiği var. Dış görünüşü o kadar iyi değil abi. Korkulu Dag'da da aynıydı. Bunda da aynı. Efekt olarak Korkulu Dag'a göre de bu daha güzel bence. Hani şu düz vuruş efekti çok güzel. Süperine basıyorum. Yani Süper'in görüntüsü de çok güzel. Hani sanırsın destansı bir kostümmüş gibi ama sadece süper ender bir kostüm bu. Kesinlikle yine Jackie'de kostümünüz yoksa satın alabileceğiniz bir kostüm. Efekt olarak on numara beş yıldız. Hele ki dış görünüşünü de beğendiyseniz daha ne olsun yani. Listemde onuncu sıraya geldim. Listemin onuncu sırasına Dionysos Angelo kostümünü aldım. Baya bir süper ender kostüm var arkadaşlar, farkında mısınız? Hani bu güncellemede hem böyle güzel kostüm getirdiler. Getirdikleri güzel kostümler de süper ender yani böyle rahat bir şekilde satın alabileceğimiz kostümler. Ya kostüm dış görünüş olarak gayet güzel zaten. Şöyle bir de hiperini ultisine basmak istiyorum. Ya ultisindeki şu görüntü sanırsın böyle hani destansı gizemli kostümde olacakmış gibi bir hava veriyor ama yine süper ender kostüm için gayet güzel bir görüntü. Düz vuruşumuz da yine aynı şekilde değişiyor. Ben düz vuruşunu da beğendim. Kostümde herhangi bir eksik yok. Süper ender için yine dört dörtlük bir kostüm. Listemde dokuzuncu sıraya geliyorum. dokuzuncu sırada yine bir korsan kostümü olan Denizlerin Fatihi Ruffs kostümü var. Animasyonunu evet tamamladı. Elindeki silahla birlikte ateş etti etti ve böyle sağa sola yapa yapa animasyonunu yaptı. Korkulu Dag kostümüne göre dış görünüşünü bir tık daha fazla sevdim arkadaşlar bu kostümü. Yani onun dışında yine bence bu da daha güzel olabilirdi. Burada benim zaten en beğendiğim korsan Barley kostümüydü. Onu da zaten daha üst sıralara koydum bu diğer iki kostüme göre. Ultisine bastığım zaman hazine haritası açıyor ve görmüş olduğunuz gibi patlıyor. Ya şu kalkanın görüntüsünde nedense bu kostümde hiçbir şekilde değiştirmiyorlar. Bence onun da değişmesi lazım. Onun dışında düz vuruşunun görüntüsü de yine gayet güzel abi. Böyle bir iki tane giden bomba gibi bir şey var. Listemin sekizinci sırasına geldim. sekizinci sırada Athena Piper kostümü var. Animasyon olarak gayet güzel bir kostüm yine kendisi. Ama ben Piper olarak böyle acayip beğendiğim bir kostüm oldum derseniz çok fazla beğenemedim. Piper için bir tık daha zarif kostümler bekliyorum gibi. Bu böyle iyice savaşçı gibi olmuş. O yüzden çok fazla beğenemedim. Yoksa yine çok kötü bir kostüm değil. Piper'a yakıştıramadım sadece temayı bir tık.
Şöyle bir de zıplamak istiyorum. Ultisinin görüntüsü de bu şekilde. Siz bu kostümü Piper için nasıl buldunuz? Sizce şu anda en iyi Piper kostümü bu gelen kostüm mü olacak yoksa farklı bir favori Piper kostümünüz mü var? Yorumlarınızı da bekliyorum. Listemin yedinci sırasında Harpy Melody kostümü var arkadaşlar. Şöyle bir tıklamak istiyorum. Ben önceki videoda yanlış söylemişim. Aşamalı kostümü olarak Sprout kostümünü söylüyorum. Abi bunun sebebi Brawl Talk'ta altyazıda öyle diyordu. Ben kendi güncelleme notlarına hiç bakmadan oradaki şeyi hatırlayaraktan söylemiştim. Arkadaşlar aşamalı kostümleri birincisi Harpy Melody, ikincisi de Kaplumbağa Gale kostümü. Yani o görmüş olduğunuz Sprout kostümü aşamalı kostümü değil. Zaten siz de yorumlarda yazmışsınız, beni düzeltmişsiniz. Teşekkür ediyorum. Ben Brawl Talk'a göre demiştim ama Brawl Talk'u Türkçe altyazılı bir şekilde tekrardan bakarsanız orada Sprout'a aşamalı diyor. Kafamda o kalmış benim. Neyse şimdi gelelim Harpy Melody kostümüne. Bence dış görünüş olarak gayet güzel. Melody'ye de bayağı yakışan bir kostüm olmuş kendisi. Sonuç olarak baktığınız zaman bu üç kostüme destansı olduğu için aslında hepsi beş bin mücevhere denk geliyor.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Yani yine rahat bir şekilde satın alabileceğimiz mücevherle kostümler bunlar. Yani kostümün düz vuruşu abi kuş fırlatıyor değil mi? Yani kuş fırlatıyor ve etrafımızda kuşlar dönüyor. Yani en beğendiğim özelliği şu ileriye doğru giderkenki kanat çıkarması. Gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip. Şöyle bir etrafı da bir yok edelim burada. Yani ben Melody için bu kostümü bayağı bir beğendim abi. Çok sağlam bir kostüm yapmışlar Melody'ye. Ve geldim listemin altıncı sırasına. Listemin altıncı sırasında Medusa Emz kostümü bulunuyor. Animasyonunu şöyle bir izleyelim. Güzel bir animasyona sahip. Bu da biliyorsunuz ki Brawl Pass sezonunun kostümü olacak. Dış görünüş olarak gayet güzel gözüküyor. Yani bu kostümdeki bir tık saçmalık da yine yürüyen saça benziyor. Bak şöyle şu tarafa doğru yürüdüğünüz zaman sadece böyle ilerleyen bir saç varmış gibi duruyor. Aşağıya doğru gittiğiniz zaman yine iyi de yukarıya gidince işler birazcık bozuluyor. Düz vuruşunda böyle parlaktan mata doğru giden bir görüntü var ve yere en son böyle taş gibi şeyler düşüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ultisi çok güzel abi. Şu yılan görüntüsü. Hani bir yerden çıkıp diğer tarafa girmesi gerçekten muhteşem bir görüntü. Hani destans olmasına rağmen bu sıraya kadar getirme sebebim bu Piper'ın falan bile önüne koymuş oldum bu şekilde. Listemin beşinci sırasına çekilişini yapmış olduğumuz Minotaur Bull kostümünü koydum ben arkadaşlar. Animasyonu bu şekilde. Evet, eline silahını aldı. Evet, şöyle bir baktığımız zaman yani oyun içerisinde de gayet güzel gözüken bir kostüm. Artık zaten böyle ilk yediden itibaren, ilk sekizden itibaren hem dış görünüşleri hem de efektleri çok güzel olan kostümler listede. Hani böyle on bir on iki civarları dış görünüşünü beğenmediklerim veyahut da efektlerini çok beğenmediklerim vardı. Bundan sonra artık neredeyse her şeyini beğendiğim kostümler var. Şöyle bir de süperine basıyorum. Arkada bir pelerin, önde bir boynuz çıkıyor. Gayet güzel bir görüntü yine Bull için. Siz de çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım böyle en çok isteyen kişiye çıkar bu kostüm. Ve geldim listemin dördüncü sırasına. Listemin dördüncü sırasında Poseidon R T kostümü bulunuyor arkadaşlar.
Animasyonunu bir tamamlasın. Ya bu güncellemede herhalde animasyon olarak böyle acayip güzel bir kostüm bulunmuyor gibi ama yani dış görünüş olarak yine gayet güzel bir kostüm. Yani karakterin dış görünüş olarak böyle baktığınız zaman dördüncü sıraya beşinci sıraya yakışır gibi ama bunun efekti çok güzel arkadaşlar. Fırlattığı silah yine çok güzel duruyor. Karakterin üzerindeki işaretlediği görüntü yine aynı şekilde çok güzel duruyor. Yani o efektleri ben bayağı bir beğendim. Onun dışında şöyle bir de ulti ile beraber ayrılıp ateş ettiğimiz zaman bakın bir balık görüntüsü, deniz yıldızı görüntüsü, su görüntüsü, yani efekt olarak bence ya birinci sırada ya da ikinci sırada falan yani kostüm. Bir tık dış görünüşü daha kötü olduğu için dördüncü sıraya kadar atmış oldum ben bunu. Ve geldim listemin üçüncü sırasına. Listemin üçüncü sırasında evet işte o korsan kostümü, yani dış görünüş olarak gayet güzel. Bak animasyon olarak da yine çok sağlam bir kostüm gerçekten. Ben bu kostümü bilmiyorum, bayağı bir beğendim. Önceden en beğendiğim kostüm Usta Barley'di ama hani oğlum Usta Barley'in bile iki katı üç katı güzel gibi duruyor yani. O kadar beğendiğim bir kostüm oldu. Ben mi abartıyorum bu arada? Siz bu kostümü nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bayağı bir beğendim çünkü bunu. Yani oyun içerisinde de yine aynı şekilde çok güzel duruyor. Şöyle düz vuruşumuzu attığımız zaman bir... Aa, oğlum burada şey çıkmıyor. Ha, kol çıktı. Ta, o az önce niye çıkmadı? Başka bir şey çıktı az önce, anlamadım. İlk vuruşta farklı bir şey çıktı. O niye öyle oldu lan? Ben de anlamadım ha. İlk defa öyle oldu. Belki de hata olmuştur, bilemeyeceğim. Ultisinde de bakın başta ha şeyin Ahtapot'un kafası gözüküyor. Bak o da varmış. Ben onu dikkat etmemiştim. Yemin ediyorum şu an bak şu anda da oldu mesela. İki farklı efekti varmış. Efekt olarak o zaman bu da iyi abi. Fırlattığı şeylerin görüntüsü de yine gayet güzel zaten. Evet bak ortada ahtapotun kafası var. Geri kalan dördünde de kolları var. Ulan ben kostüm bu haliyle olmadan bile güzel bulmuşum. Bu haliyle baya baya güzel bir hale geldi şu an gözümde. Baya bir beğendim kostümü. Listemde ikinci sıraya geldim. Listemin ikinci sırasında Aquamarine Sprout kostümü bulunuyor. Animasyonu bu şekilde, etrafında balıklar falan dönüyor ve dış görünüşü de böyle. Yani böyle paytak paytak değişik bir şekilde yürüyor arkadaşlar. Ayaklarını da görüyorsunuz kostümün. Düz vuruşunu bir fırlatalım. Yani düz vuruşunda yine yeşil bir efekt çıkartıyor. Ya bu kostümün bence en iyi noktası ne derseniz arkadaşlar kesinlikle ultisi. Böyle ultiyi bıraktığım zaman mercan görüntüsü çıkıyor ve bu mercan görüntüsünün altına görmüş olduğunuz gibi balıklar falan var yani. Gayet güzel bir görüntüye sahip. Şöyle bir daha bir atacağım. Balıklar başlangıçta çıkıyor abi. Daha sonrasında saklanıyorlar mı? Evet bak onların içine doğru saklanıyorlar. En sonunda gözükmüyor. Hani on numara beş yıldız bir kostüm diyebiliriz yine. Sprout'ta kostümünüz yoksa kesinlikle bunu alabilirsiniz. Ve geliyorum listemin birinci sırasına. Listenin birinci sırasında ücretsiz bir şekilde alabileceğimiz kostüm olan Hükümdar Rico kostümü bulunuyor.
Bak geçenki hiper şarj kostümünde bence görüntü olarak çuvallamışlardı. Ben Buzz kostümünün görüntüsünü sevmiyorum arkadaşlar. Vallahi kimse kusura bakmasın ama bak bunu harbiden bu sefer yapmışlar. Başının üstündeki elmas görüntüsü olsun, elindeki silah olsun. Ya bu kostüme diyebileceğim bir şey yok. Dış görünüş olarak muazzam bir kostüm. E yine aynı şekilde oyun içerisindeki görüntüsü olsun, bunun yıldız puanı fırlatması olsun, düz duruş efekti falan yani gayet güzel. Ultisinde de bunun daha parlak halini fırlatıyor. Yani şöyle bir daha bir ultimizi bir kasalım isterseniz. Alaşağı modeli de yine aynı şekilde bakın bulunuyor. Orada da elmas olsun, işte altın olsun, farklı farklı görüntülere sahip. Şöyle bir de hiper şarjına bir basmak istiyorum. Hiperine bastığımız zaman da büyüyoruz ve atışlarımız mora dönüşüyor arkadaşlar. Yani kostüme diyebileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Gayet güzel bir kostüm. Bu yüzden de listenin birinci sırasına kadar bu kostümü tabii ki almak istedim. Hiçbir eksiği bulunmuyor. Bir de üstüne tabii ki ücretsiz bir kostüm. Benim listem bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi hasta olduğum için biraz halsizdim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çok fazla sesim çıkmıyordu yani, kusura bakmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.